1 numaralı Artsman starttaki yerini aldı. Start verildi ve 5. koşu olan İsmet İnönü koşusu başladı. 9 numaralı Kingsman bir boy kadar geç çıkmıştı. Gruba katılmayı başardı. İçeriden gelen 2 numaralı Doğa Kanunu orta kulvardan gelen 1 numaralı Artsman yakalıyor ve farkı 2 boya kadar çıkartıyor. 2 numaralı Doğa Kanunu ikincilikte, onların bir boy kadar gerisinde, dışarıda 3. 6 numaralı Silk Road girdi. 1,5 boy kadar geride içeride 10 numaralı Vernaz'da 3 boy geride 5 numaralı Scoutleo 1 boy geride içeride 8 numaralı Zafer Ateşi 1 boy geride 4 numaralı Mister. Görkem yarım boy kadar gerisinde İç kulvarda 7 numaralı Tribute to Jos onun yarım boy gerisinde 3 numaralı Lines Rose, daha sonra 9 numaralı Kingsman sırasıyla 1000 metre start yerine doğru geliniyor. 6 numaralı Silk Road temposu artırıp liderliği aldı. Farkı 2,5-3 boya kadar çıkardı. 1 numaralı Artsman ikincilikte 2 boy kadar gerisinde. Orta kulvarda 2 numaralı Doğa Kanunu onun 2 boy kadar gerisinde. 4. yükte 10 numaralı Vernazza 2,5-3 boy kadar geride iç kulvarda 5 numaralı Scoutleo, daha sonra bariyer dibinde 7 numaralı Tribute to Jos var, dışında Zafer Ateşi 1 boy kadar geride. 4 numaralı Mister. Görkem, daha sonra 3 numaralı Lines Rosa içinde 9 numaralı Kingsman sırasıyla son 600 metreye doğru yaklaşılıyor. Fark 3,5-4 boy kadar. 6 numaralı Silk Road önde, içeride 1 numaralı Artsman ikincilikte 1 boy geride. 2 numaralı Doğa Kanunu 1,5 boy geride 10 numaralı Vernaz'da, daha sonra 5. ligde 5 numaralı Scoutleo 2 boy kadar geride 8 numaralı Zafer Ateşi yarım boy gerisinde Tribute to Jos, daha sonra 4 numaralı Mister. Görkem yarım boy geride içeride 9 numaralı Kingsman sırasıyla viraj dönülürken Artsman tekrar liderliği alıyor. Dışında tekrar ikinci 2 numaralı Doğa Kanunu girdi. 2 boy kadar gerilerinde dışarıda 10 numaralı Vernaz, orta kulvarda 9 numaralı Kingsman içeride. 7 numaralı Tribute to Jos en dış kulvardan da Scoutleo. Yanından 4 numaralı Mister. Görkem ve 8 numaralı Zafer Ateşi de geliyorlar. 1 numaralı Artsman Doğa Kanunu yakaladı. İçeriden 9 numaralı Kingsman, dışlarından 5 numaralı Scoutleo, daha geriden Mister. Görkem en dıştan Zafer Ateşi geliyor. Orta kulvarda 5 numaralı Scoutleo da dışından 4 numaralı Mister. Görkem, Zafer Ateşi geliyor. Scoutleo önde, dışarıdan 4 numaralı Mister. Görkem geliyor. 5 numaralı Scoutleo, 4 numaralı Mister. Görkem, 8 numaralı Zafer Ateşi içeride. 9 numaralı Kingsman dörtlüsü İsmet İnönü koşusunda birincilik için potoyu birlikte geçti. 5. koşu alan İsmet İnönü koşusunda birincilik kararı 4 safkan arasında varış hakemlerine kalıyor.